Dünya dönüyor bugün Amasra'da. Amasra 5000 yıl öncesinde üç tarafı denizle çevrili bir buruna kurulmuş durumda. Roma ve Bizans döneminde ve Cenevizliler döneminden kalan eserleri burada görmek mümkün. Roma döneminde burada 20 ila 25 bin kişinin yaşadığı tahmin ediliyor. Şu dönemlerde ise 6 bin kişilik bir nüfusa sahip. Hem masmavi denizi, yemyeşil doğası ve tarih kokan sokaklarıyla Amasra gezimiz başlıyor. Amasra gezimize devam ederken Boztepe Adası'na geçtik. Burası önceden bir adayken Bizanslar döneminde yapılan bir köprüyle Amasra'ya birleştirilmiş durumda. Şimdi nerede miyiz? Şimdi Ağlayan Ağacın oradayız. Arkamızda Tavşan Adası manzarası var. Ağlayan Ağaç da hemen ileride selvi ağacı olarak biliniyor. Selvi ağacı 300 ila 350 yıllık olduğu tahmin ediliyor. Peki bu ağlayan ağaç neden ağlıyor diye soracak olursanız da denizden ve havadan aldığı nemi bahar aylarında yapraklarından bırakmasıyla birlikte ağladığı varsayılıyor. Bu nedenle de adı ağlayan ağaç olarak geçiyor. Aynı zamanda burada bir seyir terası var. Hem Amasra'yı görmek hem de Tavşan Adası görmek için mükemmel bir nokta diyebiliriz.
Ağlayan ağaç. Sis ve rutubetli havalarda almış olduğu nemi bırakıyor. Senede 3-5 kez yapıyor. Halk adı mezarlık servisi.
Evet.
6 senedir de kuruyor. Ama yine de nem alıp nem bırakıyor.
6 sene.
Denizden almış olduğu nemi bırakıyor. Öyle.
Peki burası böyle sakin mi hep yoksa yaz aylarında?
Yok, burası çok hareketli ama şu anda kış mevsimine girdik. Hafta sonları yine hareketli oluyor.
Hı hı.
Burası Ankara'nın arka bahçesi. Her yerden turist geliyor. Ankaralılar günübirlik de geliyor.
Öyle mi?
Tabii. Evet. Ama şimdi okullar da açıldı.
Daha sakin dönemler.
Türkiye geneli gibi. Ama yabancı turist fazla gelmiyor buraya.
He, onları da çekmek lazım.
Önceden yabancı turist. Tabii turizme ilk açılan beldelerden bir tanesi.
Burası.
Tabii burası.
Ya.
Ama işte Bodrum şey yokken burası varmış. Fakat sonradan sonradan TTK falan açılınca kömür plajları bozdu. Şimdi yeniden canlanmaya başladı.
Ama yine plajları çok güzel. Biraz gezdik de.
Şu anda tabii ki kömür işletmesi büyük limandan işletmeyi kaldırdı, yüklemeyi.
Hı hı.
Artık plajlar temizleniyor tabii ki.
Plajlar.
Buraya değil daha uzağa akıtıyor.
Hı hı.
Termik santral yapılmak istendi. Yaptırmıyoruz. Ölümüne savaştık. Başardık da sonunda. Öyle yavrum be.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin size.
Biz de teşekkür ederiz yavrum.
Amasra merkezden Boztepe'ye geçmek için kullanılan bu köprü tarihi Kemere Köprüsü olarak adlandırılıyor ve Bizans döneminde yapılmış. Daha önceden bu taraf, yani Boztepe tarafı önceden bir adayken Bizanslar tarafından yapılan bu köprüyle birlikte ada Amasra merkeze bağlanmış durumda. Köprü bir hayli dar olmakla birlikte arabayla, araçla geçmek için çok dar sokaklardan geçmeniz gerekecek. Hatta bir aracın geçemeyeceği kadar dar bir sokak. Dedim ya, bu mevsimde sakinlik ve huzur.
Arkamda Direkli Kaya'yı görüyorsunuz. Amasra'nın yine gezilmesi ve görülmesi gereken yerlerden biri olarak kayıtlara geçiyor diyebiliriz. Aynı zamanda bu Direkli Kaya 7 metre uzunluğunda zamanında Cenevizliler tarafından yapıldığı söyleniyor. Öncesinde Direkli Kaya'nın asıl yapılma sebebi denize ışık vermek ve denizi gözetlemek amacıyla yapılmış. Sonrasında da küçük denizden gelen akıntıyla birlikte burada küçük bir havuz oluşturulmuş. Ve hemen arkasında da Amasra'nın tek müzesini, ilk ve tek müzesini görüyoruz. Birazdan tabii orada olacağız. Hemen yanında da yukarıdan gelen bir yol var. O yolda Amasra'ya giriş yolu. Şimdi Amasra'nın ilk ve tek müzesini gezeceğiz. Burada Romalılar döneminden, Cenevizliler döneminden ve Osmanlı, Bizans döneminden kalan eserleri, tarihi eserleri göreceğiz. Buranın öncesinde yapımı Bahriye Mektebi olarak yapılmış bu binanın yapımına. Ancak sonrasında tamamlanamadığı için Amasra'nın da bir müzeye ihtiyacı olduğu için şimdi bir müze yeri olarak sergileniyor. Aslında küçük bir müze ama burada bulunan eserlerin neredeyse tamamının Amasra'dan çıkarılmış olması önemli. Gördüğünüz gibi bu heykel başları da yine Amasra'da bulunan başka bir tarihi eserlerden bir tanesi. Amasra'nın tarihi müzesine gezdik, bitirdik. Burası bir 10-15 dakikanızı alacak bir müze. Çünkü küçük. Aslında buranın en önemli kısmı da şu. Hem Roma, Bizans, Cenevizliler döneminden çıkarılan eserlerin yanı sıra bu eserlerin bence tabii büyük bir kısmının Amasra'dan çıkarılmış olması. Bu nedenle de Amasra'nın tarihini anlamak açısından önemli bir müze diyebiliriz. Evet, burada Fatih Sultan Mehmet'in ve Mahmut Paşa'nın heykellerini görüyoruz. Hemen Amasra Müzesi'nden çıktıktan sonra. 1460'ta Fatih Sultan Mehmet burayı Cenevizlilerden almaya geldiğinde Amasra'nın ismine dünyanın göz bebeği demiş.
Amasra'nın plajları da ünlü ve o plajlardan bir tanesindeyiz şu an. Muhtemelen Anadolu'dan ve Karadeniz'den burada yaz aylarında denize girmek için uğranılan bir nokta olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü plaj tabelaları da çok fazla var. O plajlardan bir tanesindeyiz şu an. Basamaklar çok fazla. Milattan sonra 40-50 yıllarında Romalı askerler işte bu patika yolu kullanarak şehre doğru gitmişler ve bu patika yol devam ediyor gördüğünüz gibi. Oldukça yüksek bir nokta burası. Merdivenlerden çıkarken de bizler de biraz yorulduk ve soluklanma ihtiyacı duyduk. İşte o askerler de buradan geçerken soluklanma ihtiyacı hissetmişler ve buraya onlar için bir anıt yapılmış. Kuş yolu anıtı. Bu anıtta hem su içmek için hem de biraz dinlenmek için askerler duraksadılar. Bu anıtta oyma figürler görüyoruz. Görüyorsunuz kayanın üzerine yapılmış oyma figürler var. Kartal figürü var. Dönemin Roma İmparatoru tarafından askerler için yapılmış bu anıtı Amasra'ya yaklaşık 5 dakikalık uzaklıkta görmek mümkün. Nasıl ki Romalı askerler bu yolu kullanıp ve yolları buraya düştüyse Dünya Dönüyor'un da yolu işte bu noktaya düştü Romalı askerler gibi. Dünya Dönüyor Amasra turunu burada sonlandırıyor. Başka bir noktada farklı güzelliklerde yeniden karşınızda olacağız. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.